Saha bombası. Djiku vatandaşını Türkiye'ye getiriyor. Transfer haberi, Fenerbahçe'den orta saha bombası. Djiku vatandaşını Türkiye'ye getiriyor. Yeni sezona Jose Mourinho hamlesiyle giren Fenerbahçe'de transfer için gaza basıldı. Krunić'e olumsuz rapor veren Portekizli teknik adam orta saha bölgesine daha dinamik bir ismi kadrosuna katmak istiyor. Sarı lacivertli ekip yıldız oyuncuyu transfer etmek için vatandaşı Alexander Djiku'yu devreye soktu. İşte detaylar. Fred'in yanında kaliteli bir isim transfer etmek isteyen Fenerbahçe'nin Thomas Partey için de girişimlerde bulunduğu ortaya çıktı. Arsenal iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi olan Thomas Partey'i Atletico Madrid'den elli milyon euro karşılığında renklerine bağlamıştı. İngiliz basını, Sarı lacivertlilerin tecrübeli oyuncunun menajeriyle ve Arsenal'le pazarlıklara başladığını yazdı. Fenerbahçe cephesinden alınan bilgilere göre ise, Djiku da bu transfer için devrede. Suudi ekipleri de peşinde. Partey'in transferi için Suudi Arabistan ekiplerinin de devreye olduğu biliniyor. Piyasa değeri on sekiz milyon euro olarak gösterilen Partey'in sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona eriyor.